Temiz akan kayıtları aslında çok daha fazla seviyorum. Böyle karma karışık anlatımlara rağmen ve tanklar yerli yerini bulduklarında ve haritada olmaları gereken noktadan yıkım yağdırdıklarında çok güzel görüntüler ortaya çıkabiliyor. Daha çok tabii burada trollden öte daha pro gamerları, profesyonel bakanları memnun ediyoruz. O ayrı. Leopard'la da Mayhem aynen bunu yapacak. Ham yapacak milleti. <laughs> Ham tabii ne yazık ki caiz olmayan bir e, etimizin e, kurutulup pastırmasal hale getirilmiş ve sunulmuş varyantıdır ama bu önemli değil. Şimdi düşey dengeleyici yerine iyileştirilmiş nişana sahip Leopard'ıyla ön tarafa geçip E B R'nin spotuna net bir şekilde atış desteği vermeye başlayan Leopar görüyoruz. Çoğunlukla bahsediyorum. M altmış nişan almadığı zaman da çok iyi vurabiliyor ama böyle kılçık kılçık atışları da çoğunlukla Leopar çok daha iyi yapıyor. Şimdi M altmış belki az öncekini vururdu ama iyice işler uzaklaşmaya başladığında Leopar ön plana çıkıyor. Özellikle hareketsizseniz ve nişan almak için biraz daha kendinize süre tanıyorsanız. Karşı takımın E B R'si yok olurken kendi E B R'miz hiç hasar almadı. Ve <laughs> Leopar bu noktada ne kadar iyi bir keskin nişancı olduğunu daha maçın birinci dakikasında gösterdi. bin üç yüz canının bin üç yüzünü de kendisi çekti E B R'de. Önemli olan takım destek verdikçe Leopar gibi bir tankla kanatları yakalayarak düşmanı yandan, arkadan veya zayıf olduğu noktalardan vurmak. Buna flanking deniyor İngilizce'de. Yani kanat hareketi de oluyor, bu arkadan da oluyor ama bakın önemli olan işte bu aralıkları yakalamak. Çünkü zaten tankın kendisi aralık tankı. Burada bir atış daha giriyor. Rahat ve temiz ve akıcı hareketler. Leopar gibi tanklarla acele etmenize gerek olmaması tankın özünde olan bir şey. Tankın karakteri zaten arkadan açılan hedefleri aynı bir keskin nişancı edasıyla çat çat vurmak, her bir mermisinde daha sonra kolla <laughs> diye bu leş efektimle vurup geçmek. Üzgünüm, bu leş orta bir terk efekti yapmam gerekiyordu çünkü gözümde gerçekten ağır bir keskin nişancı gibi canlandı. Leopar karşı takımda çıkmasına rağmen bayağı net bir şekilde F V'den yiyemiyor ama Mayhem onu da ufacık bir hamını alıyor ve ittiriyor. Şimdi takım genel olarak solu ve sağlı bastı ve E B R ölmediği için bu konumda durması onun için en avantajlı şey. Yani Leopar için en avantajlı şey. Çünkü burada hala kendisine hedefler bulabiliyordu. Ancak bu Leopar'ı vurduktan, dört yüz otuzu vurduktan sonra artık çok fazla bir şey açılmadığını görüyor. E B R'nin sağ tarafı açtığını biliyoruz. Şimdi sol tarafa giderek orada dört beş tane tank var. Ve kafa kafaya durumda sadece karşıda iki yüz altmış sekiz dört var gibi gözüküyor. Oraya atış yapmak ama bu demek değil ki yandan geçen tanklara atışımız olmasın.
Haritada nasıl her şeye hakim olmaya çalıştığını görüyor musunuz? Benim de sevdiğim şekilde geniş açıda kullanıyor kamerayı. Ve olabildiğince uzaklaştırıp bütün o çemberde görüyor. Buna motosiklette periferik bakış deniyor. Baktığınız noktanın genişliğiyle sağdan soldan gelecek tehditlere gözünüzü illa o noktaya uzatmadan da bakabilmek. Yani at gözlüğü takmış gibi değil, gözünüzü açarak bu yan tarafları iyice coşturarak farkındalığınızı artırmanız. Leopar gibi tanklar bu farkındalığı arttırmak ve üzerine daha fazla eklemek için çok ciddi egzersizler. Sanki evinizde antrenman yapıyormuş gibi Leopar'la bu işi yapabilirsiniz. Bu aslında riskli bir atış çünkü sağ taraftan destek atışı gelse orada çok ağır vurabilecek tanklar var ama böyle bir durum olmuyor. Bu da Make Hem'in iki yüz altmış sekiz dördü de hamlamasını sağlıyor. En sol taraftan bu arada takım arkadaşı olduğunu söylememiz lazım E B R'nin. Tabii ki onunla paslaşarak bu işleri yapıyorlar, yapıyorlar. Rahatlıkla oynayıp akan bir kısım var. Ve daha da güzeli, şimdi orta tarafta kafa kafaya durduğunu düşünen o ağır grubu, o ağır güruhu gene beyninin loblarını kaybetmiş, e, kafada olan eksiklerini tankların boyutlarıyla kapatmaya çalışan tiplerden oluşan süper ağır tanklar. Yani bizler için biraz damızlık arkadaşlar, biraz belki kesmelik, indirmelik, mideye gömmelik arkadaşlar gene. Burada kasaplığımız o yüzden devam ediyor. Minotaur çıkıyor. Bakın Minotaur'a o kadar net atış varken girmiyorsa bilin ki arada açılmayan başka bir tank olabilir. Aynısı E yüz için de birazdan geçerli olacak. Ama çemberlere de dikkat edin. Bu hedefler altı yüz metre mesafede ve normalde kesinlikle delmesi gereken bir atış gitmedi. Muhtemelen önde başka bir tankın olduğunu bilin. Kafasına vurduğunuzu, başka bir noktasını delmeye çalıştığınızı veya tutturduğunuzu bilin. Leopar bu noktada kendisini daha fazla yaklaştırmak zorunda değil. Hatta yaklaştırması en hatalı olacak hareketi yapacak tanklardan biri. Bu arada yan-, yanılmıyorsam bir tık daha fazla içeri doğru, e, büyüteçimiz var. Ama emin değilim, yanılıyor olabilirim. Sanki öyle geldi bana. Leopar belki de bunu bir kereliğine kaldırabilecek bir tank. S T R V ve Leopar oyunun en isabetli tankları olarak karşımıza çıkıyorlar ve bu hani o altı yüz metre mesafede bile kabaca atmaya çalıştığı noktaya gene gittiğini görüyoruz. Ama gene de hani o çember o kadar büyüdüğünde biraz o tam böyle nokta atış değil de geneline gidiyor. Ben halen bu büyüteci çarpı sekizin üzerinde kullanmayı çok fazla, e, tercih etmiyorum. altı yüz, daha doğrusu beş yüz metre ötesiyle, yani beş yüz ile altı yüz metre arasında tuttuğu hedeflere hasar yağdırmaya devam ediyor. O kadar çok hoşuma giden şey var ki aslında burada ama en çok önüne çıkan, öne çıkan ne biliyor musunuz? Takım arkadaşıyla kademe kademe ilerleyerek kanatlardan iş yapması. Evet, Prokhorovka'da bir E dört ile belki on dört bin hasar verebilirsiniz aynı çalıya gir çık yaparak. Evet, belki Murovanka'da arka tarafta yattığınız F V ile bir on bin hasar verebilirsiniz gene millete bin sekiz yüz bin sekiz yüz çakarak. Ama çoğunlukla T D'lerde görmediğimiz şey aktif olarak kanat değiştirmelerine gerek kalmadan bu işi yapıyor, yapabiliyor olmaları.
Leopar'la bunu yapabilmek için hem durumsal farkındalığınızın hem harita gene hakimiyetinizin yüksek olması gerekiyor. Arka tarafta açılan bütün hedeflere teker teker atışlar devam ediyor. Ve sekiz bin sekiz yüz hasara geliyoruz ve kapalı olmayan, yani blind attığımız hasarlar var mı hatırlamıyorum. Kör olarak yaptığımız, buna karşın hani hasarımız artmaya devam ediyor. Çünkü ne oldu? Şans bizden yana, bu kadar can farkı var ama arkamızda bunu destekleyebilecek, atış yapabilecek tanklar yok. Buradaki en büyük avantaj asıl hasar veren ismin Makhem'den başkası olmaması. Sadece Leopar şu an doğru şekilde ters taraftan, kanatlardan ve arkadan yakalayabiliyor düşmanlarını. Bakın soldaki Leopar'a açılmamak için halen olabildiğince çalıları da kullanarak buradan ilerliyor. Belki bu bilinçliydi, belki bilinçsizdi. Ama bence bu artık özümsenmiş bir hareketti. dört yüz otuz çıkıyor ve burada o da dört yüzünü gene yiyor. En sonunda açıldı. Bakalım hasar gelecek mi? Normal mermisi de bitmek üzere. En çok daha sevdiğim şeylerden biri milleti kanattan yakaladığı için altın mermiye hiç geçmedi. Aynı zamanda on beş tane de nedense H E mermisi var. Bence çok yüksek. Ama Leopar gibi bir tankla tabii e, mermi sıkıntısı yaşamadığınızı da söylemem lazım. Hoplayan kafa efektinden de dört yüz otuzun son mermide gereksiz bir ammo rack yediğini görüyoruz. on bin beş yüz hasara geliyoruz. Leopar'la evet hasar köpekliği yapacaksınız ama bu köpekliği doğru anda doğru çizgide yapacaksınız. Önünden bir atış ne yazık ki çekmiyor, gitmiyor ve F V dört bin beş en sonunda birine vurabiliyor. Durum on beş beş bitti. on üç bin can farkı var. altı burada kişiyi artık leş hanemize yazılmış durumda. Bu özellikle son zamanlardaki videolarımı izleyenler için söylüyorum. Hayalet Kasaba'daki Behçet oyunuyla birebir aynı formatta bir oyun. Burada da bir Leopard'ın nasıl mükemmel şekilde kullanılacağını izledik. Kimse burada bana göre bu adamın agresif oynamadığı düşüncesine kapılmamalı. Leopar doğru şekilde kullanıldığında arkada yatan bir ibibik değildir arkadaşlar. Sürekli kanat değiştiren, kendisini göstermeyen, kendisini göstermedikçe milleti daha da deli eden ve nereye doğru korunması gerektiğini insanlara fark ettirmeyen bir şeydir. Eğer kendi simgenizi o mini haritada göstermezseniz sadece vurduğunuz adam sizin farkınızda ve mermilerin nerede gel- nereden geldiğinin farkında olur. Ve bundan en çok bu sağ tarafta ağır tank bölgesinde faydalandı. E yüzü vururken Manticore veya Minotaur oradan vurulduğunu bilmiyordu. altmış T P'ye vurduğunda Mouse ne olduğunu ve kimin vurduğunu bilmiyordu. Her birine atış bulmanız hem onların canını azaltmanız hem sizin kendi hasarınızı yükseltmeniz anlamına geliyor. Bu şekilde mükemmel bir örnek bence Leopard'la nasıl hem agresif bir şekilde konumlanırsınız hem de kendinizi korur ve açmazsınız. Savaşın başında hafif tankın işini bitirir ve kendi ekip arkadaşınızın, takım arkadaşınızın önünü açarsınız ve onunla birlikte yürü ya kulum diyerek birbirinizle paslaşarak Batman ve Robin gibi ilerler durursunuz.
Helal olsun. Dediğim gibi ben bu temizlikteki oyunları çok seviyorum. Ben bu şekilde çıkartamıyorum o agresiflik seviyesini çünkü bir tık üste getiriyorum. İçim sıkıldı ve baydığım için. Baydım. Biden, Joe Biden. Oyun sonu sonuçları bu defa var ama bakalım. Zafer ne kadar enteresan. Yüksek kalibre yani tank e, keskin nişancısı. Benim en sevdiğim madalya müfreze, müfreze diyorum. Aa, müttefik madalyası diye hatırlıyorum. Bayağıdır söylememişim ismini. Umarım yanlış hatırlamıyorum. Confederate madalyası Top Gun gelmiş durumda. Ve kapalılarla birlikte on iki bin hasara neredeyse çıktığını görüyoruz. Yani Leopard'a vurmuş olsa on iki bin baremini devirecekti. Ancak burada tabii iki tane kahraman var bu işin içerisinde. Diğeri de ona beş bin burada spot hasarı yaptırmış ve altı kilometre boyunca koşturmuş olan Panhard. B sekiz, B sekiz, B team daha doğrusu. Bir at ne ya? Takım ol diyor var. Takım ol. <laughs> Make him, ham demişim. Make harm great again'miş bu. Trumpçı çıktı. Yani Amerika gene harika olsun değil, acı çekmek gene harika olsun demiş. Ee, Panhard'da ekip olalım, takım olalım, birlik olalım, e, kardeşlik, dostluk demiş ve bir birlikte birlikte yürümüşler, koşturmuşlar. Panhard belki daha fazla bile hasar çıkartabilirdi ama gene de yaptığı spotla muhteşem bir destek sağlamış durumda. otuz yedi atışın otuz ikisi isabet, otuzu da deliş göstermiş efendim. Düşman takımına baktığımızda Grill Mouse ve Leopardların öne çıktığını, diğer takımın ise çok düşük kaldığını görüyoruz. Beni şaşırtan şey şu, bu maçın ben biraz daha hızlı düşmesini beklerdim. Leopard'ın on iki bin hasar çıkartacak vakti olması enteresandı desem de neredeyse hiç boş kalmadı. Ve Leopard'ın şu an namluyu çıkarttık, yağ yatırıyoruz. Bir coslasın, bir böyle üç gün falan serinlesin diye. Artık namlunun içi gitmiştir, yanmıştır yani, kızarmıştır. Geceliğin lamba far yakmasına gerek yok. O namluyu göstere göstere gezebilir Leopard. O kadar arda arda attı. Ee, o kadar fazla mermisini tüketti. Üzerine altın mermisine de gerek kalmayana kadar, daha doğrusu normal mermisi bitene kadar geçmemesi de özellikle e, altın atıyorsun lanet olası pislik diyen arkadaşları rahatlatmıştır diye düşünüyorum. Efendim, ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde başka kayıtlarla görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıcakla kalınız. Hoşça kalın.